Yeni bir haftadan herkese merhaba. Bugün birlikte kardiyo egzersizleri uygulayacağız. Herhangi bir ekipmana ihtiyacımız yok ama mutlaka bir spor ayakkabı giyelim. Hazırsak akıllı saatlerimizden kardiyo egzersizimizi seçelim ve ısınarak başlıyorum. Olduğum yerde parmak ucu küçük adımlarla koşuyorum. Topuğu hafif kalçaya doğru çek. Nefesi burnundan al, ağzından ver. Pozisyonunu bozmadan olduğun yerde devam. Küçük adımlarla koş. Kollarını çek. Nefesi burnundan al, ağzından ver. Aldığımız nefes, verdiğimiz nefese eşit olsun. Dik dur. Koşarken dizler birbirine dokunmuyor. Çek kollarını. Bozma duruşunu. Devam. Nefes tutmadan parmak ucu hafif topuğu arkaya doğru çekerek koş. Yavaş yavaş koşuyoruz. Isındıktan sonra biraz hızlanacağız. Nefesini tutma. Kollarını çek. Duruşunu bozmadan devam. Koşarken dizler birbirine sürtmesin. Çek kollarını. Nefes alışverişini ihmal etme. Olduğun yerde devam. Devam. Topuğu arkaya doğru çek. Şimdi biraz hızlan. Bir tık daha çek topuğunu kalçana. Bozma duruşunu. Devam. Çek. Çek. Böyle birazcık arttır temponu. Yine olduğun yerde nefes alışverişini ihmal etmeden devam. Kollarını da çek. Duruşunu bozma. Olduğun yerde topuk kalçaya biraz yaklaşsın. Devam. Devam. Bırakmayalım lütfen. Koş. Şimdi biraz daha hızlan. Topuğu bir tık daha çek kalçaya doğru. Dik dur. Nefes alışverişini ihmal etme. Çek, çek. Topuk kalçaya yaklaşsın. Bozmadan. Biraz daha seri. Nefes alışverişini ihmal etme. Dik dur. Devam. Hızlan son on. İyice tempo çek şimdi. dokuz. Biraz daha hızlan. Devam. sekiz. Nefes tutma. yedi. Topuk kalçaya yaklaşsın. altı. Olduğun yerde çek. beş. Dik dur, daha tempolu. dört. Nefes tutmadan. üç. Çek topuğu kalçana. iki. Ve yavaşla.
Yavaşça durma. Yavaş yavaş olduğun yerde parmak ucu. Nefes tutmadan devam. Devam. Bozma pozisyonunu. Yavaşla. Devam. Parmak ucu. Şimdi bir dur. Şöyle bacaklarını salla. Bir yudum su içelim. Bugün zor bir kardiyo yapacağız. O yüzden iyi konsantre ve motive olalım. Şimdi ilk hareketimizi gösteriyorum. Sıçramalı squat'la başlayacağım. Ayaklarımı birleştirdim. Yana sıçradım, squat'a oturdum. Hop ortaya sıçrıyorum. Yana sıçradım, squat'a oturdum. Hop ortaya sıçrıyorum. İlk hareketimiz bu. Bitirdikten sonra matın başına geldim. Dizlerimi büktüm. Yarım squat'a oturdum. Kalçamı hiç kaldırmadan seri bir şekilde yana adımladım. Hop. Verdim nefes. Bunu süreli yapıyoruz. Bitirdikten sonra geldim ortaya. Elim belime aldım. Tempolu yanda sıçrıyoruz. Bitirdikten sonra serbest bıraktım. Yine ayaklarımı omuz genişliğinde araladım. Bir sağ, bir sol. Elim belimde. Tempolu diz çekiyoruz. Dört hareket aralıksız yapacağız. İlk hareketimiz sıçramalı squat için ayaklarını birleştir. Baş düz bakışlar karşıda. Sıçra otur squat'a. Ver nefes bir. Dizini öne ittirme. iki. Tekrar. Üç. Ver nefes. Dört. Sırt düz. Beş. Diz öne gitmesin. Altı. Sıçra çök. Yedi. Sekiz. Ver nefes. Dokuz. Kamburunu çıkarma. On ve devam. Tekrar sıçra çök. Son on. Ver nefes. Dokuz. Tekrar. Sekiz. Çök. Yedi. Bozma duruşunu. Altı. İndir kalçayı. Beş. Çök. Dört. Sıçra otur squat'a. Üç. İki. Hop son. Gel matın başına. İndir kalçanı. Çök. Yarım squat'a otur. Seri. Adımla yana. Kalçayı kaldırma. Bozma duruşunu. Devam.
Hareket boyunca sırt düz, kürek kemikleri birbirine yakın. Kalçayı kaldırmadan devam. Devam. Bozma duruşunu. Nefesi burnundan al. Ağzından ver. Kamburunu çıkarma. Kalçanı kaldırma, dizini öne ittirme. Devam. Hep yarım çökülü pozisyondayım. Tekrar. Ve son. Gel matın ortasına. Elini beline al. Hop. Parmak ucu. Sıçra. Dik dur. Nefesi burnundan al. Ağzından ver. Duruşunu bozmadan. Devam. Devam. Ayaklar yerden kalksın. Bozma pozisyonunu. Tempolu. Devam. Dizlerini çok bükme. Kalçanı biraz sık. Nefesi burnundan al. Ağzından ver. Devam. Gayet iyi. Bırakma hareketi. Hızlan. Hızlan. Nefes alışverişini ihmal etme. Kalksın ayaklar yerden. Son üç, iki ve son. Ayaklarını arala. Elin yine belinde. Bir sağ, bir sol. Hop olduğun yerde. Sıçramadan çek. Çek dizini göğsüne. Tempolu. Çekerken ayak parmak ucunuzda sizi göstersin. Onu da kendinize doğru çekin. Hızlan. Devam. Bir sağ, hop, bir sol. Bozma duruşunu. Olduğun yerde. Çek dizini göğsüne. Ver nefes. Dik dur. Bozma pozisyonunu. Devam. Çek. Çek. Nefesi burnundan al. Ağzından ver. Hızlan. Hızlan. Son üç, iki ve son. Dinlen. İlk seri bitti. Bundan bir set daha yapacağız. Yürüyerek dinlen. Dinlen, dinlen, dinlen. Nabız biraz düşsün. Nabız düştükten sonra tekrar başlayacağız. Şimdi tekrar başlayacağız ama bir güzelliği var. Squat'ı yirmi tekrar, hareketleri kırk beş saniye yaptık. Şimdi squat'ı yirmi beş tekrar, hareketleri bir dakika yapacağız. O yüzden biraz daha dinlenelim. Böyle blok blok arttırıyoruz. Bir yudum su içelim.
Gel bakalım squat'a. Ayaklarını birleştir. Gövde dik. Sıçra squat otur. Ver nefes. Bir. Hop tekrar. İki. Sırt düz. Üç. Sıçra çök. Dört. Ver nefes. Beş. Sıçra otur squat'a. Altı. Yedi. Sekiz. Kamburunu çıkarma. Dokuz. Çök. On ve devam. Tekrar sıçra çök. Bir. Ver nefes. İki. Çök. Üç. Dört. Dizi öne ittirme. Beş. Ver nefes. Altı. Tekrar. Yedi. Çök. Sekiz. Ver nefes. Dokuz. Sakın bırakma. On ve devam. Sıçra çök. Son beş. Dört. Tekrar. Üç. Çök. İki. Ve son. Gel matın başına. Uh. Ayaklar birbirine yakın. Allah. Pardon. Dizini bük ve adımla. Dizini bük, kalçayı indir. Yana adımla. Nefes alışverişini ihmal etmeden devam. Bozma duruşunu. Diz öne gitmesin. Devam. Al adım. Duruşunu bozma. Devam. Nefesi burnundan al. Ağzından ver. Haydi bakalım. Dizler öne gitmesin. Düşür kalçayı biraz daha. Az kaldı. Adımla. Nefesini uh, tutmadan devam. Al adım. Hop. Ver nefes. Sırt düz. Bozma duruşunu. Bitiyor. Al adım. Üç, iki ve son. Yavaşça bırak. Gel ortaya. Birleştir ayaklarını. Yanda sıçra. Dizini bükme. Kalçayı sık. Nefes tutmadan parmak ucu. Devam. Devam, devam, devam. Sıçra. Bozma pozisyonunu. Parmak ucu. Hızlı. Olduğu yerde. Nefes alışverişini ihmal etme. Kalksın ayaklar yerden. Devam. Devam.
Sıçra, sıçra. Bozma duruşunu. Tutma nefes. Dizler çok bükülmesin. Kalça sıkılı. Nefesi burnundan al. Ağzından ver. Dizlerini çok bükmeden temponu arttır. Haydi bitiyor son beş, dört, sakın bırakma. üç, sıçra yana. iki ve son. Ayaklarını arala. Dizimizi göğsümüze çekiyoruz. Başla. Bir sağ, hop, bir sol. Tempo. Çek. Olduğun yerde parmak ucunda kendine doğru çek. Diz göğüse yaklaşsın. Tempolu. Nefes tutmadan devam. Bozma pozisyonunu. Çek dizini göğsüne. Hop bir sağ, bir sol. Devam. Nefes alışverişini ihmal etme. Bozma pozisyonunu. Diz göğüse yaklaşsın. Bundan sonra dinlendireceğim. O yüzden hareketi bırakmadan devam. Devam. Çek. Çek. Tempolu. Çok az kaldı. Dik dur. Devam. Bozma pozisyonunu. Hızlı. Hızlı. Tekrar. Ve son. Dinlen. <clears throat> Bir yudum su içelim. Şimdi bu seriyi iki hareketine, daha doğrusu bir hareketini değiştirip bir hareket ekliyoruz. Gösteriyorum. Sıçramalı squat'ta ortadan yana sıçrıyorduk ya. Şimdi hiç ortaya gelmeden ayaklarımı açtım. Yukarı sıçradım, squat oturdum. Yukarı sıçradım, squat oturdum. Bu. on beş tekrarla başlıyoruz. Diğer hareketimiz aynı. İkinci, üçüncü hareketimiz aynı. Dördüncü hareketimiz aynı. Farklılık olarak beşinci bir hareket ekliyoruz. Diz çekten sonra hop koşu ekleniyor. Yine bunda tüm hareketleri kırk beş saniye squat'ı on beş tekrar yapacağız. İkinci tekrarında bir dakikaya ve yirmi squat'a çıkaracağız. <clears throat> Dinlen. Bir dakika daha dinleneyim. Bir dakika derken bir on saniye. Aynı zamanda konuşunca tıkandım.
Haydi bakalım. Aç ayaklarını. Hazırsak ayak parmak uçlarını biraz çapraza doğru çevir. Ve yukarı sıçra çök. Bir. Durmuyoruz bunda. İki. Üç. Dört. Kendini yukarı at. Beş. Altı. Diz öne gitmesin. Yedi. Sekiz. Dokuz. On ve devam. Tekrar son beş. Dört. Sıçra. Üç. İki. Ve son. Hop. Gel matın başına. Ayaklarını birleştir. Dizlerini bük. Yana al adım. Ver nefes. Duruşunu bozma. Diz öne gitmesin. Nefesi burnundan al. Ağzından ver. Devam. Sırt düz. Bozma pozisyonunu. Yana adımla. Tempolu. Kalçayı kaldırmadan. Devam. <coughs> Küçük adımlarla seri. Adımla. Kamburunu çıkarma. Diz öne gitmesin. Hop. Ver nefes. Bozma duruşunu. Son üç. Tekrar. iki ve son. Bıraktım. Elini beline al. Ayaklarını birleştir. Hop. Sıçra. Parmak ucu. Olduğu yerde. Dizler bükülmesin. Nefes tutmadan tempolu. Devam. Kalksın ayaklar yerden. Sıçra. Bozma duruşunu. Devam. Devam. Hızlı. Hızlı. Nefes alışverişini ihmal etme. Dik dur. Pozisyonunu bozma. Az kaldı. Devam. Devam. Kalksın ayaklar yerden. Son üç. Hızlan. iki ve son. Bırak. Ayaklarını arala. <coughs> Diz çekiyoruz şimdi olduğumuz yerde. Başla. Bir sağ, hop, bir sol, tempolu. Nefes tutmadan olduğun yerde devam. Çek, ver nefes. Bozma pozisyonunu. Devam, devam. Hızlan, hızlan. Diz göğüse yaklaşsın. Bozma duruşunu. Nefesi burnundan al. Ağzından ver. Hop devam. Çek. Çek. Dik dur. Tempolu. Bitiyor. Son beş, dört, çek. üç, iki ve son. Şimdi olduğun yerde koş.
Topuk kalçaya yaklaşıyor. Koşuyu yüksek tempoyla istiyorum. Çek kollarını. Bırakmadan. Dizler birbirine dokunmasın. Topuğu kalçanı çek. Nefes alışverişini ihmal etmeden olduğun yerde devam. Bozma duruşunu. Hızlan. Hızlan. Devam, devam. Çek topuğu kalçaya. Yaklaşsın iyice. Dik dur. Nefes tutmadan. Haydi bozma duruşunu. Devam. Dizleri birbirine dokundurma. Son iki ve son. Dinlen. Yürüyerek dinlen. Kaldı son bir set. Bu setten sonra egzersiz bitiyor. Ama squat yirmi tekrar hareketleri bir dakika. Sondaki koşuyu da bir tık daha uzun yapıp sonra koşunun temposunu düşürüp soğuma egzersizlerine bağlayacağız. Bilginiz olsun. Yürüyerek dinlenelim. Bir yudum su içelim. Dinlenirken nefes tutmayın. Yürü dinlen. Haydi bakalım, nabızlar düştü. Squat'ı aralıksız yirmi tekrar yapıyoruz. Tekrar hatırlatıyorum. Hazırsak aç ayaklarını squat için. Ayak parmak uçlarım tam karşıyı gösteriyor. Sıçra yukarı ve otur squat'a. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve devam. At kendini yukarı. Son on, dokuz bırakma. sekiz, yedi, altı, beş, devam devam bırakma. dört, üç, iki ve son. Gel matın başına. Uh. Ayaklarını birleştir. Dizlerini bük. Kalça dışarı. Adımla. Ver nefes. Tempolu. Seri ve küçük adımlarla hop. Adımla. Ver nefes. Bozma duruşunu. Devam. Devam. Adımla. Duruşunu Bozmadan. Devam. Diz öne gitmesin. Sırt düz. Nefesi burnundan al. Ağzından. Ver. Hızlı. Hızlı. Sakın bırakma. Bunlar artık son setler. Adımla. Kamburunu çıkarma. Diz öne gitmesin. Seri. Çok az kaldı. Son beş, dört, üç, nefes alışverişini ihmal etme. iki ve son. Doğru. Uh. Ayaklarını birleştir. Elimi belime aldım. Yanda sıçra. Hop. Parmak ucu. Dizleri bükme. Kalçayı sık. Nefesi burnundan al. Ağzından ver. Seri. Haydi bakalım. Hızlan. Hızlan. Son üç hareketimiz kaldı. Tempolu. Duruşunu bozma. Nefes alışverişine ihmal etmeden. Devam. Devam. Kalksın ayaklar yerden. Bozma pozisyonunu. Bir tık daha. Tempolu. Hızlan, hızlan, hızlan. Devam. Devam. Dizini bükme. Nefes alışverişini ihmal etme. Bitiyor. Son beş, dört, hızlan. üç, diz gergin. iki ve son. Aç ayaklarını. Diz çekiyorum olduğum yerde. Bir sağ, bir sol. Hop. Başla. Çek. Dik dur. Diz göğüse yaklaşsın. Nefes tutmadan devam. Çek. Çek. Bozma pozisyonunu. Nefesi burnundan al. Ağzından ver. Diz göğüse yaklaşsın. Gayet güzel. Son iki hareketimiz. Bundan sonra koşumuz var. Haydi. Bu hareketin de çoğu gitti. Azı kaldı. Olduğun yerde çek seri. Çek. Çek. Hızlan. Nefes tutma. Devam. Diz göğüse yaklaşsın. Bitiyor. Pozisyonu bozma. Son beş. Hızlan. dört. Çek. üç. iki ve son. Şimdi hazırsak önce tempolu başladım koşmaya. Topuk kalçaya yaklaşsın. Hızlı.
Tempolu koş. Çek kollarını. Dizler birbirine dokunmasın. Nefes alışverişini ihmal etmeden. Çek. Çek. Dik dur. Devam. Temponu düşürme. Hızlan. Hızlan. İyice topuk kalçaya yaklaşsın. Bir dakika tempolu koşacağız. Sonra tempoyu düşüreceğim. Hızlan. Devam, devam, devam. Topuk kalçaya yaklaşsın. Çok az kaldı, bitiyor. Son beş, dört, topuğu kalçaya çek. Üç, dik dur. iki ve yavaşla. Durma. Yavaşla biraz. Yavaşla. Parmak ucu. Nefes tutmadan. Olduğun yerde küçük adımlarla koş. Kollarını çek. Parmak ucu. Devam. Devam, devam. <clears throat> Dizler birbirine dokunmasın. Nefesini tutma. Küçük adımlarla koşmaya devam. Bozma pozisyonunu. Nefesi burnundan al. Ağzından ver. Aldığınız nefes, verdiğiniz nefese eşit olsun. Küçük adımlarla devam. Bırakma sakın. Bitiyor. Biraz solunma olarak düşünün bunu. Az kaldı. Küçük adımlarla devam. Devam. Nefesi burnundan al. <clears throat> Ağzından ver. Bozma pozisyonunu. Küçük küçük devam. Nabzını kontrol altına al. Çok az kaldı. Olduğu yerde bırakmadan. Gayet iyi. Devam. Dizler birbirine dokunmasın. Son beş. Küçük adımlarla yine devam. dört, üç, iki ve son. Yavaşça bırak. Şöyle kendine kukla kola al. Burada sağla kolları. Biraz bekle. <clears throat> Yavaşça açılıyorum. Hepimize bolca şifa ve geçmişler olsun. Yayına katıldığınız egzersizleri benimle birlikte uyguladığınız için çok teşekkür ederim. Hepiniz iyi ki varsınız. Yarın yayınımız yok. Söylemiştim ama ödev vereceğim. Çarşamba aynı saatte görüşmek üzere. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.